İstanbul'da mali suçlarla mücadele polisi Maltepe Belediyesi'ne rüşvet operasyonu başlattı. Aralarında Maltepe Belediyesi'nde üst yönetimde görevli kişilerin de olduğu onu kamu görevlisi on sekiz kişi hakkında gözaltı kararı bulunuyor. Peki operasyonun detayları neler? Detayları bize Arzu Yıldırım aktaracak şimdi. Arzu, bir kez daha merhaba, kolay gelsin. Nedir soruşturma ve operasyonla ilgili detaylar? Netleşen yeni bilgiler var mı? Hemen seni dinleyelim.
Evet Hande, senin de söylediğin gibi e, aslına bakarsan geçen hafta ilk olarak operasyon düğmesine basmıştı İstanbul Emniyeti Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri. İlk olarak Kadıköy'e bir rüşvet operasyonu gerçekleştirilmiş. Ardından iki yüz yirmi dört kişi için gözaltı kararı alınmış ve yüz doksan dört kişi gözaltına alınmıştır rüşvet operasyonunda. Bugünkü adrese Maltepe'ydi. Maltepe Belediyesi'ne yönelik gerçekleştirdi operasyonu sabah saatlerinde Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri ve onu kamu görevlisi olmak üzere toplamda on sekiz kişi gözaltına alınmış oldu ve bulunduğumuz noktaya İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi on sekiz kişi. Şimdi önemli bir detay var, hemen onu sizlerle paylaşalım. on kamu görevlisi demiştik. İşte o on kamu görevlisinden ikisi eski belediye başkan yardımcısı oldu, bizlerle paylaşıldı. Önemli bir detay, bir kez daha tekrar etmekte fayda var. O, o kamu görevlilerinden, o on kişiden ikisi eski belediye başkan yardımcısıydı. Söylediğimiz gibi sabah saatlerinde rüşvet operasyonu için düğmeye basıldı. İstanbul Emniyeti e, başarılı bir operasyona imza attı. Peki hangi suçlardan? Hangi suç soruşturma kapsamında örgütlü olarak rüşvet almak, vermek, aracılık etmek ve resmi belgede e, sahtecilik suçlarından Maltepe Belediyesi'nin üst yönetimine, yönetiminde görevli kişiler için e, bir operasyon gerçekleştirildi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesince Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri gerçekleştirdi operasyonu. E, şu anda on sekiz kişinin gözaltı süreci devam ediyor. Önümüzdeki dakikalarda ifade verme işlemleri başlayacak. Onunla ilgili de e, önemli detaylar ortaya çıkacak ki rüşvet çarkının nasıl döndüğüne dair de detayları sizlerle paylaşmış olacağız diyelim. Şimdilik İstanbul Emniyeti'nden söz tekrar merkeze bırakalım.
Tüm bilgiler için teşekkür ediyoruz. Soruşturmanın kapsamı nereye varacak bizler de merakla bekliyoruz.